Herkese selamlar, BİM indirimli ürünlerini yayınladı. 20 Eylül'den itibaren geçerli ürünlerini birlikte inceleyelim. İlk sırada 4 katlı ayakkabılık, 149 lira. Toprak porsiyonluk güveç altılı, 69 lira. Üçlü mermer desen zigon sehpa, 679 lira. Askılı tuvalet fırçası, 89 lira. Borcam, kare tepsi, 199 lira. Paşabahçe'den bölmeli servis tabağı, 59 lira. 4 çekmeceli komodin, 449 lira. Düz dikişsiz çift katlı bone, 35 lira. Tek fiyat mutfak gereçleri, 79 lira. Büyük boy valiz, 799 lira. Fırfırlı dikişsiz çift katlı bone, 47 lira. Fermuarlı çanta kadın, 249 lira. Toprak fırın tepsisi, 149 lira. Ayaklı cam çay bardağı, 199 lira. Çerezlik dörtlü, 99 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf, 169 lira. Cüzdan kadın, 129 lira. Kapaklı desenli saklama kabı binsisi, 50 lira. 20'li renkli mandal, 25 lira. Wok tava, 249 lira. Dilimleme bıçağı, 199 lira. Arkadaşlar, bu arada Alışveriş Vakti YouTube kanalında marketlerin gerçek güncel kataloglarını paylaşıyorum. Sizler de takipte kalmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Raflı çok amaçlı dolap, 999 lira. Düdüklü tencere seti, 849 lira. Ayaklı kahve yanı bardağı üçlü, 129 lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi, 1299 lira. Defne kapaklı saklama kabı, 35 lira. Dijital baskül, 279 lira. Yanmaz yapışmaz karnıyarık tenceresi, 429 lira. Kavanoz kapağı, 2 lira. LED masa lambası, 149 lira. Desenli meşrubat bardağı üçlü, 99 lira. Kristal oval ayaklı organizer, 45 lira. Seramik oval tabak ikili, 189 lira. Manuel su pompası, 50 lira. Akım korumalı priz, 349 lira. Çok amaçlı buharlı temizleme cihazı, 3499 lira.
Defne kapaklı saklama kabı, 40 lira. Saklama kabı 2 litre, 40 lira. Fonksiyonel salata seti beşli, 149 lira. Şef bıçağı, 249 lira. Servis tabağı, 25 lira. Paslanmaz çelik soyacak, 85 lira. Desenli su bardağı üçlü, 99 lira. Elektronik su pompası, 129 lira. Kristal sürahi 1000 ml, 89 lira. Kapaklı sürahi 1400 cc, 99 lira. Mutfak tartısı, 189 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf, 129 lira. Toprak dolma kapağı, 38 lira. Kum saati turşuluk zeytinlik, 45 lira. BİM'de indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.